Arkadaşlar şu an üzerinde ödüller ve cezalar bulunan bir çarkımız var ve taş kağıt maka- makas yaparak çarkı kimin çevireceğine karar veriyoruz. Arkadaşlar başlayabilirsiniz. Bir daha yapın. Ferhat kazandın. Mehmet senle ben yap. Senle ben yapıyoruz şimdi, evet. Tamam, sen kazandın. Şimdi çarkı ilk ben çevireceğim. <laughs> İnşallah ceza gelmez. Vallahi korkuyorum ya. Hadi bakalım. Şu an çarkı çeviriyoruz. V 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 V. Soğan ye geldi. Tamam, soğan yerim o sıkıntı değil. Bak soğan nerede? Şuradan. Cücük yesem olur mu? Şöyle bir soğan yesem. Eee! Hepsini yemem gerekiyor değil mi?
İstediğin kadar ye.
Neyse tamam.
Kim çeviriyor? İkinci sırada ben miyim?
İkinci sırada sen varsın. Hadi başla. Ağzım soğan kokacak. Bakalım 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 bakalım. Devret geldi.
Evet, devret geldi şansıma.
Kime devretmek istiyorsun?
Yani
Sırada Ferhat var zaten. <laughs> Ferhat'tan başkasını devredemezsin.
sıra...
Evet Ferhat gel.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakayım. Çevir. Geliyor. İnşallah kedi maması gelir. Veya acı biber. Aa, acı geldi.
Yapma be.
Acı biberiye geldi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Sıkıntı yok, yeriz yani.
Kardeşim sana dur.
Küçüğünü ver, küçüğünü.
Şu küçükten al bakayım.
Yiyoruz.
<laughs>
Yakın çekim alabilir miyiz?
Hmm. Lan bu nasıl acı böyle? Hmm, yanıyorum. Ah. Ama acı biber yemek de iyi bir şey. Tavsiye ederim yani.
Acı değil miydi lan?
Çok acı. Ah.
Rol yapıyor lan.
Ah.
Evet.
Hayret bir şey ya. Neyse sıra bende. Bakayım gözüne. Aç bakayım gözünü.
Bir şey olmaz zaten.
Yok bir şey yok da. Hayret bir şey. Ben çarkı çevirdim.
Sıvı yağ iç.
Gelme gelme. Hayır. <laughs>
Evet, sıvı yağ iç.
Sıvı yağ iç. İç, içme, içmesem.
Hangisini içersin?
İçmesem olmaz mı? <laughs>
Olmaz, içecek.
Olmaz.
<laughs>
İçmesem olmaz mı?
Videonun konusu
İçmek zorundayım değil mi?
Nasıl bir duygu Taner Bey? <laughs>
Aa! İyi tamam yeter lan. Geç. Allah'ım çok kötü. Yem bir yemeklik yağ içtim lan resmen. Ne geldi ne geldi ne geldi?
Aha meyve suyu iç. Meyve suyu.
Bana verin mi? Bana versene. Neyse iç hadi iç.
Olmaz ki.
İç hadi. <laughs> Gözümüze baka baka mı içeceğim?
Ya ne nasıl içeceğim ya? <laughs>
Yazıklar olsun sana verdim bunu.
Al kardeşim iç, tamam ha sana açayım hadi.
Yok lan şaka yapıyorum. İçiyorsan iç, bana ne? Sana şaka. Çöpü de ödüllerin üstüne atıyor bak ya. Hayret bir şey. Ferhat. Al meyve suyunu içe dursun, sen de çarkı çevir.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bir acı biber daha. Kedi maması hadi.
Çikolata.
Geliyor mu? Devlet geldi.
Devret geldi.
Kurtuldun. Kurtuldun.
Ne yapmam gerekiyor?
Devrediyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun yani.
Devredeceksin, hiçbir şey yapmayacaksın.
Bütün cezalardan muafsın.
O zaman sen yap.
Bir el boyunca zaten ben yapıyorum. Sıra bende. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Kedi maması olmaz, kedi maması olmaz. Kedi maması olmaz. Hayır. Lan yazıktır, kedinin nimetlerini biz niye yiyoruz ya? Yazık, günah ama ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Neyse.
Öf.
Taner'in en şanssız günü bu olsa gerek.
Dil atsam olmaz mı?
Ağzını at.
Gözünü kapat ye.
Şöyle kameraya göstereyim. Yediğim gerçek ha. Valla. Wow.
Evet ben çeviriyorum.
Mia sen bunu yerken ne hissediyorsun Allah'ım? İçim bir tuhaf oldu ya. İçim çok tuhaf oldu.
Evet.
Aha çikolatayı.
Adamın şansına bak. Bir meyve suyu çıkıyor, bir çikolata çıkıyor, bir şey çıkıyor.
Evet.
Bu suyu kim koydu lan?
Erimiş.
Yapacak bir şey yok. Sıra bende mi sende mi?
Ben de.
Emin misin? Bunda mı lan sıra? He bunda. Tamam devam et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzımda hala kedi maması kaldı. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hadi. Çikolata gelme. Git, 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 git.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aha.
On şınav çek. <laughs>
Aha.
Aha.
Tüh.
On şınav çek. Yakın çekimi alıyoruz.
Şuna.
Gel kameraman gel böyle. Yat çimenlerin üstüne.
Gel bakayım.
<laughs>
O...
Çıkar terlikleri. <laughs>
Tekler çıkartmasam olmuyor mu?
Yok tamam tamam çıkarma.
Uzan.
Düzgün çek. İndir popoyu. <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Düzgün çek. Çekemedim. <laughs> E, ama yapamadı. O zaman bir daha çevirmek zorundasın. Gel çarkı bir daha çevir bakayım.
Çevirelim.
Ha, yapamayanlar.
Yapamayanlar bir daha çeviriyor. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi çevir bakalım. Bir de yine on şınav çek geliyormuş.
Soğan ye.
Yok.
Evet, soğan. Soğan ye.
Aynen aynen tamam soğan ye.
Soğan da yemen herhalde.
Şöyle bir parça alıyoruz.
Hayır onu alma. Al şunu ye.
Bunu mu yiyelim? Tamam. Gördüğünüz gibi.
Oğlum çok lan o.
Küçüğünü alıyor. Küçüğünü alıyor ya.
Soğan gördüğünüz gibi.
Hayret bir şey. Soğan zaten yani onun neyini tanıtacaksın ki? Bildiğin soğan yani.
Evet.
Yemeklerde kullanılan.
Kimden sende sıra? Ferhat sen ben.
Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar. Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar.
Hadi.
Allah'ım inşallah iyi bir şey. Çark dönmüyor. Heh döndü. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Onun bir tane iyi bir şey çıksın ya. Bir tane ya, bir tane ya. Acı biber ye gelme. Soğan ye gelme, gelme.
Evet.
Gelme üstüme.
Soğan ye. Böl ya, böl onu. Heh tamam. At onu ağzına. Evet sıra ben de çevirdim.
Ve yine şans Mehmet'ten gidecek mi?
Ne soğan o kadar kötü değil.
Aha devlet geldi.
Çocuklar nasıl bir bal vardır ya.
Şansıma bak. Hadi Ferhat çevir.
Ben çeviriyorum.
Çevir. Dokun ekrana. Bir daha dokun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Hmm.
Kötü oldum.
<laughs> Kedi maması.
Su.
Su iç.
Tamam.
Dik tepene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Tanrıcığım.
Korkuyorum ya. Çarkı çevirmeye korkuyorum. Kendim yaptım bu çarkıya, dur.
Onu al oradan. Ya da içine su koy. Ne geldi? Evet. Su. Sen de iç suyunu.
Direkt şişeyi kafaya dikeyim. <laughs>
Suyunu iç. Sıra bende.
Bir dakika. Önce suyumu içmek istiyorum. Dur. Lıkır lıkır. O, o kadar ceza çektik.
Ot var lan içinde.
Ha, ve sıvı yağ geldi.
Aa, sıvı yağ iç.
Sıvı yağ iç. Hadi bakalım Mehmet.
Haydi Mehmet Bey.
Bismillah.
Tepkilerinizi bekliyoruz.
Suyun içinde ot vardı, ondan değiştiriyorum suyu.
Nasıl bir duygu acaba?
Oğlum bu ne lan? <laughs>
<laughs>
Evet, sıra bende galiba.
Kedi maması gidiyor.
Kedi maması.
<laughs>
Ya da biraz kızartma tadı var.
Ay, kızartma ya.
Yine en azından şey
Bismillahirrahmanirrahim.
e, ağzında bir tat bırakıyor yine en azından, kötü değil.
İnşallah ödülümüz gelir.
Hadi bakalım. O- oğlum bana bir tane ödül gelmedi ya. Bir su, su geldi ödül olarak.
Öyle isterseniz gelmez.
Hayır.
Sıvı yağ iç.
Ee,
Hayır. Hah gördüm.
Sıvı yağ iç. Hadi bakayım.
yapacak bir şey yok.
Öyle bak.
Hadi.
O gelsin bu gelsin dersen gelmez.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım inşallah kötü bir şey geldi. Amin.
Şifa niyetine.
Dik. Hepsini iç.
Lan ne?
Üstüme kusma.
Tükür. Kızartma. <laughs>
<laughs> İçti bir, içti bir daha.
Ee,
Lan zaten kızartma ağzı bir şey olmaz.
Yani.
Ağzın tat bırakıyor.
Patates kızartması tadı geliyor biraz.
Ya işte patates kızartılmış en, en son yağda.
<laughs> Hadi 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 devretme. Sıvı yağ gelme.
Sıvı yağ. Devre.
Devret. <laughs> Devret, son anda kurtardım.
Hadi.
Şansım dönmeye başladı. Şansım dönmeye başladı. <laughs> Geliyor geliyor.
Evet. Dondurma yok.
<laughs>
Dondurma yok. Bir daha çeviriyorum o zaman.
Dondurmayı geldi ama dondurma yok. <laughs> Almayı unutmuşum.
E sen al dedim değil mi dondurma şeyini?
<laughs> Bir daha dondurma geliyormuş bir de.
Almadın işte.
Aha boka bastı. <laughs>
Tamam.
Boka bastı.
Hadi söyleyin.
Şimdi ikimizin dediği bir şeyi yapacak.
Hadi.
<laughs> Şu, şu acı biberden ye bakayım.
ne diyelim?
Sen onun tadına bak bakayım bir.
Ferhat ne diyor ama? Sen önde ne o ne diyor?
Bak.
Ben
Önce benim dediğimi yapacağım, ondan sonra Ferhat'ın dediğini yapacaksın. İki görev yapacaksın yani.
Ha iki görev.
Evet.
İkisi de şey de değil.
mesela iki tane şey e, ceza verebiliyor mu?
Şunu yiyeyim dur. Küçükmüş.
Hayır, bir tane.
Bir tane mi?
Acı ucundan ısırsam olur mu?
Hayır.
Hep mi yiyeceğim?
Hepsini. Tamam hadi ucundan ısır ya, hadi ya.
Bak yiyorum arkadaşlar.
Şifa niyetine hadi. <laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Çok mu acı geldi?
<laughs> Nasıl lan?
Tatlı lan. <laughs> Vallahi tatlı lan, ağzımı yakmadı. Vallahi.
Allah Allah, acı olması lazımdı.
<laughs> Arkadaşlar bu biber tatlı.
Evet arkadaşlar.
Biraz.
Acı değil. <laughs> Tatlı lan, tatlı lan.
Ya tatlı bibermiş bu ya.
<laughs> Ben hakkımı yedim.
Evet, şimdi sıra bende mi?
Cezayı ver.
Sen söyle. Mehmet Bey, şınav sizi bekler.
On şuna.
O şınav bakayım.
Tamam, işte çekmedim.
Hadi bakalım. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Kalk bakayım ayağa.
Helal adamım.
Asker. Nerelisin sen?
Adam.
Kayseriliyim komutanım.
Alma. Şimdi. En son cezayı sen çektin. Senden sonra kim vardı? Ferhat vardı.
Be.
Ferhat çevir bakayım. Ha, hadi bakalım.
Bismillah diyerek.
Şansıma bak hele biber <laughs> tatlı gene.
İnşallah sıvı yağ çıkmaz.
Biber tatlı geldi ya.
Çıkarsa
Ama benim çikolatam çıkmadı ya.
lan
Sıvı yağ iç.
Sıvı yağ. <laughs>
Hadi bakalım Ferhat.
lanet gelsin ya.
İç iç.
Ama ondan sonra çikolata var yani.
Lan kızartma zaten lan, bir şey olmaz lan.
Al kardeşim iç. Hadi şifa şifa olsun, hadi bakayım.
Yine şifa niyetine diyoruz.
O sıvı yağ içerken biz de çarkı çevirmeye devam ediyoruz.
Uzağa tükür ya, yakın at.
Uzağa tükür la. Hayır.
Boha bastın. Evet.
Yo basmadı.
Basmışsın işte. <laughs> Burada diyor boha bastın diyor.
Bana ne basma. Tamam verin hadi cezayı verin. Hadi.
Ceza niye verek?
Ben başlayayım mı bu sefer?
Başla.
Seni ödüllendirmek istiyorum.
Ceza ödül mü? Olabiliyor mu öyle?
Ceza kişiye bağlı gerçi. İstediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz ödül verin, isterseniz.
Benden sana bir ödül.
Vallahi hiç, hiç de yemedim ha. <laughs> Sen ne şey yapacaksın?
Sen de bir tane meyve suyu iç.
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs>
Hadi bakayım.
Tamam, benden geçti. Çevirmeye devam edin artık.
Ben de.
Kameraman da çikolatasını alıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, çarkımızı çeviriyoruz tekrardan.
Bakalım ne çıkacak.
Açılmıyor.
Açın.
Su.
Ha?
Su çıktı. Evet arkadaşlar, şansıma yine su çıktı.
Afiyet olsun. Canınız çekmesin diye arkam dönerek popoma bakmayın.
Ve arkadaşlar sıra bende. Bismillah diyerek
Ve suyumuz kalmadı arkadaşlar.
çark dönüyor, dönüyor ve
Oha bastım. Çikolata.
çikolata mı?
Devret.
Devret.
Devret. Kime devrediyorum? Taner. Devret çıktı.
Devret.
Karnım doyuruyorum, bekleyin.
Arkadaşlar bir arkadaşımız karnını doyuruyor.
Neyse gelin hadi.
Size devrediyorum Taner Bey.
Çevirim.
<laughs> Çevir Taner'im.
Kötü bir şey çıkarsa üstüne meyve suyu içerim. Hayatın hilesini buldum <laughs> ben.
Evet. Meyve suyu.
Meyve suyu.
<laughs>
Tam da şans.
<laughs> Şimdi hani <laughs> hadi görüşürüz.
Evet. Kim, kimde sıra, bende mi?
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Evet, çarkımızı tekrar çevirdik.
<laughs> Yok lan, haksızlık olmasın diye bırakıyorum şu meyve suyunu.
Kardeş bir yapalım yani.
<laughs> Kameraman sen az değilsin var ya. <laughs>
Ve sıvı yağ geldi.
Sıvı ya. Kime geldi? Mehmet'e mi geldi?
Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Şifa olsun. Löp löp et olsun. Ve sıra bende. Çeviriyoruz. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyoruz.
Hay şansına var ya, yine devlet çıktı.
Ve devret.
Oh.
Buyurun.
Sıra bende mi?
Evet.
Ne çıktı?
Suyu aç.
Devret.
Devret. Çok şanslıyım. Hadi bakalım acı biberi yiyorsun. At bakayım ağzına acı biberi. Hadi.
Buyurun Mehmet Bey.
Acı değil de hadi acı olsun hadi hadi. Acı çıktı de. Ne olur acı olsun, ne olur.
<clears throat> Acı.
Acı. <laughs> Acı. <laughs> Tamam.
Yanıyorsun Mehmet abi.
Ama ucundan koparttım ya, acısı az. Ya hepsini yemek de istemedim.
Sen şunu al, al ye bak.
Ve sıra bende.
Tamam, acı zaten acı.
Bismillah diyerek.
Hadi bakalım Ferhat. Son elleri oynuyoruz bu arada.
Son el.
Aynen. Son elleri oynuyoruz şu an. Hadi bakalım.
Meyve suyu benim de.
Hadi. Yine devret gelmesin artık. Bu çocukta devret şansı nedir ya?
Suyu aç. Ay ağzına
Devret.
Ve yine devret geldi arkadaşlar.
tüküreyim ya.
Nasıl bir devret şansı var
Bitti mi?
Üç tane üst üste devret.
bunun ya?
Son el.
Bu son el. Ondan sonra üçümüz çeviriyor. Ondan sonra el sallayıp güle güle diyoruz.
Evet. Su iç. Ya, ya da meyve suyu.
Meyve suyu gel.
Su.
İyisin. O kadar şey yedik, üstüne bir suyu iyi gider. Kameraman sen az değilsin ha kameraman. Suyumuz bitti mi?
Buyurun Mehmet Bey.
Evet. Bana da geldi. Su iç geldi.
İyi, sen de o suyu iç. Hadi Ferhat sıra sende.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey gelsin.
Hadi bakayım.
Amin, çok amin.
Güzel bir şey kalmadı ki.
Son.
Bismillah diyerek.
<laughs> Son çikolata ve meyve suyu kaldı. Bir de biberler var. Soğan var.
Çikolata geldi. Yok.
On şuna, on şuna.
Hayır.
<laughs>
Hadi. Ellerinden öper hadi.
Öper abisi.
Ya, kamerayı yakın çekime alıyoruz. Asker yat.
Yapamazsan bir daha çeviriyorum değil mi?
E, yapamazsan bir daha çevireceğim. Bilerek yapmamazlık yapma. Poponu indir. Popu <laughs> o ayak nasıl duruyor lan öyle. Göğsün yere değecek. Kafan yere değmeyecek. Göğsün yere değecek. Asker. iki bir üç. Tamam, yapamıyor. Gel. Gel çarkı tekrardan çevir gel.
Çevirelim.
Şimdi bu cezanın üstüne bir de ödül gelirse
Şaşırmayın.
ben çok şaşırırım. Gerçekten.
Evet. Devret mi?
Sıvı yağ iç.
Suyu aç.
<laughs>
Hadi.
Sıkıntı yok. İçeriz.
Abi bu oyunu çok sevdim ben ya.
Sıvı yağımız. Bismillah.
Dik bakayım hepsini. Dik bakayım hepsini. <laughs> Eee bu ne ya? Olmaz ki böyle.
Olur olur.
Arkadaşlar çok yediniz. Çok içtiniz ama ben yine bunları kardeş payı yapmak istiyorum. Al. Sen de bunu al. Ben de şundan bir tane yiyeyim. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.